Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim, Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese, hepimize sağlık, sıhhat versin inşallah. Evet değerli takipçilerim, böyle bugün gördüğünüz gibi simli bir ipim var. Bununla güzel bir yelek modeli, yelek şal. İstediğinizi örebilirsiniz. Öyle bir model öreceğiz inşallah sizlerle birlikte. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz modelimize. Önce alt kısmını, zincirini çekeceğiz. Modellik olacağı için fazla büyük bir parça istemiyorum. Anlaşılacak şekilde bir model olsun yeterli değerli takipçilerim ve arkadaşlarım. Biraz daha çekelim. Yeterli. Evet. Tığımı doladım. Şöyle 1 2 zincir, 1 2 zincir ve 2 tane atlıyoruz. Şöyle 1 2 3, benim ipim biraz kalınca 4 5 istediğiniz kalınlıkta örebilirsiniz değerli takipçilerim. Evet. 1 2 zincir, 2 tane zincir atlıyoruz ve üçüncüye batıyoruz. Burayı da 3 tane şerit yapıyoruz. 1 2 tane zincir doladım. 2 tane atladık. Üçüncüye, üçüncü zincire battık. 1 2 3 1 2 1 2 3 3 tane zincir ve fıstık. 2 3. Bu modelimiz de çok kolay, iki sırada çıkan bir model değerli takipçilerim. Çok kolay bir model, yazlık, mevsimlik, şahane bir model. 1 2 fıstık yapıyoruz. 1 2 3 topladım, kapattım. 1 2 kenar, 2 tane kenar yapacağız. Şöyle. Evet, bakın şöyle modelim. Şimdi ikinci aşamasına geçiyoruz modelimizin. Bir zincir, kenar, 1 2 1 2, şu fıstığın üstüne 1 2 3 4 5 5 tane trabzan, 7 tane de yapabilirsiniz. Benim ipim kalın biraz. O yüzden 5 tane yapıyorum. 1 2 zincir, 1 2 3. Evet, bakın şöyle. İpim koyu renk olduğu için biraz 1 2 3 4 5 1 2 Ve şöyle 1, 2, yaz geldi artık, çocuklar sokakta, kapı kapalı olmasına rağmen gene gürültü geliyor. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bakın. Çok güzel bir model. Ve şerit. 1, 2, 3 ve 2, 3, 4, 5, 1, 2. Çevirdim. Bakın modelim böyle. İki sırada çıkıyor modelim. Devam ediyoruz. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Üçüncüye batıyoruz. 1, 2, 3. Topladım, kapattım. 1, 2. Şerit. 2, 3, 1, 2, 1, 2, üçüncüye batıyoruz. 2, 3, topla. Bakın şöyle. Şunun üstüne tekrar şöyle beşli trabzanı işleyeceğiz. 1, 2, 3. Yelek modeli, yelek, şal, istediğinizi örebilirsiniz. 2, üçüncüye battım. 1, 2, 3. Dediğim gibi fıstıkları büyük yapabilirsiniz. Benim ipim kalın olduğu için ben o kadar yapabiliyorum. Daha fazlası büyük olur.
1 2 3 1 2 üçüncüye 2 3 1 2 çevirdim. Şimdi tekrar devam ediyoruz. 1 2 1 2 zincir, fıstığın tepesine 1 2 3 4 5. Bakın şöyle 1 2 3 1 2 1 2 3 4 5 1 2 üçlü trabzan, 1 2 1 2 3 4 5. İpimin simleri bazen dökülüyor. 2 1 2 3.
5 tane 1 2 3 4 5 5 taneyi işledik. 1 2 kenar 1 2 çevirdik şöyle bakın. Fıstık fıstık beşli trabzan şöyle. Koyu renk olduğu için fazla şöyle. Evet. 1 2 üçüncüye batıyoruz. 1 2 3 topladım, kapattım. 1 2 kenar 1 2 3 1 2 1 2 üçüncüye fıstık işliyoruz. 2 3 topladım, kapattım. 2 1 2 3 1 2 2 3 1 2 çevirdim şöyle. 5 tane 4 5 Evet değerli takipçilerim, benim yelek modelim böyle oldu. Gördüğünüz gibi tekli fıstıklı yelek modeli, harika bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ve değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin ki bu güzel değerli modellerden haberdar olasınız. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.